Siber farkındalık, siber zeka bilgi yarışması ile artacak.
Siber güvenlik zincirinin en zayıf halkası insan. Zincirin diğer halkaları ne kadar gelişmiş ve güçlü olursa olsun, en zayıf halkayı güçlendirmeden siber güvenlik alanında hedeflenen neticeleri almak imkansız. Bu halkayı güçlendirmenin yolu da siber güvenlik bilincine sahip bireyler yetiştirmekten geçiyor.
Ali Taha Koç Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi olarak etkinliklerimiz kapsamında düzenlenen Siber Zeka Bilgi Yarışması ile ilkokul, ortaokul ve lise kademesindeki öğrencilerin siber farkındalık düzeylerini arttırmayı hedefliyoruz dedi.
Dijital Dönüşüm Ofisi olarak Siber Farkındalık Ayı etkinlikleri kapsamında düzenlediğimiz Siber Zeka Bilgi Yarışması ile de ilkokul, ortaokul ve lise kademesindeki öğrencilerimizin siber farkındalık düzeylerini arttırmaya hedefliyoruz.
Yarışmaya ilkokul öğrencileri yirmi yirmi üç Ekim, ortaokul öğrencileri yirmi dört yirmi yedi Ekim ve lise öğrencileri yirmi sekiz otuz bir Ekim'de siberzeka nokta gov nokta tr adresinden giriş yaparak katılabilirler.